Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Feyza gerçekleri söyleyebilecek mi? Feyza Çağatay'ın hayatından Yıldız ve Halitcan'ın çıktığını düşünerek kendini Çağatay daha hissettirecek. Ve artık Çağatay'a gerçekleri söylemek için uğraşır. Kısa bir süre sonra Çağatay gerçekleri öğrenir. Öte yandan Kumru ise bir an önce Çağatay ve Yıldız'ın evliliklerine son vermek adına planlarını kurar. Yıldız Halitcan'ı almak ve daha güçlü olabilmek için yeni planlar peşine düşer. Ve bu da Yıldız ve Çağatay'ı karşı karşıya getirse de Çağatay'ın çabası Yıldız'ı artık mutlu etse bile Çağatay ve Yıldız'ı ayırmak için uğraşan Feyza ve Kumru emellerine ulaşır. Çağatay için tek zorlu süreç bu değilken Doğan'ın geçmişte kızına çektirdiklerinin hesabını sorması onun için çok basit olur. Bakalım Çağatay bu üçgende kiminle olmayı seçecek? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.